Geçin bakayım öyle. Can geç.
Ya sonra çekeriz, ne gerek var şimdi?
Olmaz, bunu fotoğraflamam lazım.
Kim mutlu sonlara inanır?
At şunları düştü.
Can yanaş annene. Yanaş. Evet.
Her karanlığın sonunda bir ışık olduğuna,
Evet. Geliyorum. Evet, geliyorum.
dağılmış bir ailenin bir gün yeniden birbirine kavuşacağına
Gülsene kız. Aile albümünün fotoğrafı.
kim inanır?
Minik kelebek. Öpmeyecek misin babanı? Hadi atla arabaya da bir tur atalım şöyle.
Ben inanmam.
Arkadaşlar, kendi ürünlerimizi kendi medyamızda nasıl daha iyi pazarlarız? Asıl derdimiz bu. Rakamları daha da yükseltmek imkansız diyen var mı? Hı. Kenan Bey'in çok güzel bir lafı vardı. İmkansız diye bir şey... Alo?
Cengiz, bir bana gelir misin?
Geliyorum.
Sonunda kötülerin bile kazandığı, prensesin kötü adama aşık olduğu, mutlu sonlara inanır mısınız? Eyşan!
Cengiz, bir konuşmamız gerek.
Siz?
Cengiz, biz Can'la...
Ben artık inanmam. Ben artık inanmam. Ben artık...
Bir şey yapacak. Kesin kötü bir şey yapacak.
Gel benden. Gel sen benden.
Neresi burası?
Hemen şuraya bir tablo koyalım mı?
Ezel korkuyorum ben.
Rengini nasıl buldun? Bak beğenmediysen hemen değiştiririz.
Cengiz'i gördün. Bize nasıl baktığını gördün. Kesin bir şey yapacak.
Gel.
Ezel, gördün mü? Ezel gördün mü? Nasıl bakıyordu bize?
Gördüm. Can'ın odası.
Vermeyecek ki canı bize.
En güneşli oda onun. Ama... Gel, gel bak.
Annenlerle konuştun mu?
Ve bizim odamız. Yatak pencerenin karşısında mı?
Kabul edecekler mi şimdi beni? Etmezler ki.
Uçuk maviye ne dersin? Gökyüzü gibi bulutlu duvar kağıtları var istersen.
Arkadaşların ne olacak? Ali ile konuştun mu? Karısı nefret ediyorlar benden.
Konuşurum.
Ya olmazsa, ya karşı çıkarlarsa, ya vazgeçirirlerse seni?
Perde değil de panjur sanki ha?
Ya olmazsa, ya gidersen? Ezel, ödüm patlıyor ya. Korkmuyor musun sen hiç?
Eyşan. Peki. Bana tek bir soruya cevap ver. Doğruyu söyleyeceksin ama. Söz mü?
Söz.
Kırmızı, saten, yatak örtüsü çok mu kro? Söz verdin.
Evet, ama alalım.
Yatak pencerenin karşısına mı?
Tabii ki.
Yatak odasında televizyon hakkındaki görüşlerin?
Hmm, yani yok televizyon olmasın. Anten falan bağlamayalım. Film falan seyretmek tabii ki de.
O gün mahkemede. Öfkeden başka bir şeydi bendeki.
Niye şimdi?
Seni sonsuza dek kaybediyorum diye korkuyordum.
Asıl ben seni kaybediyorum.
Sen mahkemede konuşurken Beni o yaptı diye gösterirken ben bir tek senin uzaklaşıp gittiğini görüyordum Eyşan. Eyşan gitti dedim. Bir daha onu bulamayacağım dedim.
Asıl ben hep Ömer gitti dedim. Bir daha dönmeyecek bana.
Hapishane falan umurumda değildi.
Sen gitmiştin. Başka hiçbir şey umurumda değildi.
Ben aslında hiç gitmemişim. Ben hep bu evde seni beklemişim. Dönmeni beklemişim. Döndün mü artık evine?
Döndüm. Geldim. Bir daha gitmeme izin verme. Bir daha gitmeme izin verme ne olur. Hepimiz mutlu bir son mu hak ediyoruz? Yoksa hak ettiğimiz sonu mu buluyoruz?
Olmadı. Görmedim. Olmadı. Olmadı. Görmedim. Hiçbir şey görmedim. Olmadı öyle bir şey. Olmadı. Olmadı! Olmadı! Tarkan Bey, ben Cengiz Atay. Kenan Birkan tavsiye etti sizi. Bir arkadaşım için bir hayat sigortası istiyorum.
Delirecek babam. Çok kızacak.
Bu daha babam. Bir de annemi bekle.
Annen hele. Allah'ım. Kimse istemeden nasıl birlikte olacağız biz? İnanmayacaklar ki benimle mutlu olduğuna. Senin gördüğün gibi görmüyorlar beni. Nefret ediyorlar benden. Ne haklılar da ben onların gözünde... Ne yapıyorsun?
Mobilyacı. Yarın burada buluş benimle. Ya başlayalım evimize eşya seçmeye.
Ezel.
Hiçbir şey olmayacak. Herkesi ikna edeceğim. Sen inanıyor musun bana? İnanıyor musun? Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin Ezel.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Merhaba Mümtaz amca.
Dün söyledi benim oğlan. Bizimkilerin üçüncü yoldaymış.
Hayırlı olsun. Ee, senin küçük oğlan daha dönmedi mi Amerika'dan?
<laughs> Nerede? Yaza kamp dedi, kurs dedi, kaldı. Annesi delirecek hasretinden.
Kolay mı? İki yıl görmeyeceksin oğlunu. Değil mi Mümtaz?
Kolay olur mu? Ama bitecek gelecek.
Ben de artık buraya taşınıyorum.
Duydum. Sabri Beylerin evini tutmuşsun. Ama o koskoca evde ne yapacaksın tek başına?
Tek başıma değilim. Kısmetse ocağımızı buraya kuracağız. Bir de oğlum var benim. Can adı. Ayrıydık annesiyle, barıştık. Ailemizi buraya kuracağız inşallah. Hepinizi çok sevdim. Burası benim de mahallem olsun istiyorum. Ne dersin Mümtaz amca? Sen de arada tavla öğretirsin Can'a belki. Meliha teyze de belki arada bakar Can'a.
Bakmaz mı? Bayılır çocuklara.
Biz de gelir gideriz. Aile gibi. Olmaz mı? Çok tecrübem yok benim. Artık kendi babamdan hatırladığım kadarıyla oğluma babalık yapacağım.
Yaşıyor mu baban?
on dört sene önce kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun. Ama Mümtaz amca var. Onun da kendi babamdan eksiği yok. Öyle değil mi baba? Ben de oğlun değil miyim senin?
Öylesin.
Kendi oğlun gibi kollarsın beni de. Kollamaz mısın baba? Ömer gibi. Ömer hiç gitmemiş gibi. Hiç kötü bir şey olmamış gibi. Olmaz mı?
Benim oğlum bir kıza tutuldu Ezel.
Boş ver şimdi Mümtaz.
Eyşan diye. O güne tekrar bir dönebilseydim.
Baba.
Dönseydim de oğlum o kızı almak için benden izin istediğinde vermeseydim. Ne var oğlum bu kızda deseydim. O kız görmüyor musun sana göre değil deseydim. O kadın sana karılık yapmaz, çocuğuna analık yapmaz deseydim. Ömer'imi tutup yollamasaydım o kadının peşinden.
Ya Ömer hayatı boyunca en çok o kadını sevdiyse? O yokken onsuz nefes bile alamadıysa? Yine tutar mıydın? Yollamaz mıydın Ömer'i?
Yollamasaydım benim de burada arkadaşlarıma anlatacak bir hikayem olurdu Ezel. Ben de başımı eğip oturmazdım. Onlar her evlat dediğinde.
Baba.
Onlar torunlarından, çocuklarından bahsederken ben hiç kimsenin tanımadığı bir adama oğlum demek zorunda kalmazdım Ezel.
Baba. Yeter ne olur. Baştan kurmaya çalışıyorum her şeyi. Bir gör ne olur. Kolay değil. Bana sırtını çevirip durma.
Ezel,
Ömer benim adım.
Ömer, sen çok vicdanlı bir çocuktun. Hiç kimseyi incitmezdin. O vicdandan kaldıysa biraz, bizi bu hallere düşüren o kadını evime sokup da kızım dedirtme bana.
Cengiz Bey.
Buyurun. Ezel Bayraktar.
Cengiz Bey, öncelikle başınız sağ olsun. Kenan Bey benim de abim gibiydi.
Ezel Bayraktar.
Tamam. Bu ay içinde size hemen bir sözleşme çıkaralım.
Hemen. Hemen istiyorum.
Tabii. Bizim işimiz sizi memnun etmek. Bu arada bizim sözleşmelerimize aşinasınız değil mi? Hayat sigortası.
Bu hayvanı öldürmek
Sakın sakın bu lafı ağzınıza almayın. Çünkü bizim işimiz hayatla. Ama insanın başına neler geleceğini bilemeyiz. Herkes kazaya uğrayabilir.
nasıl bir kaza?
Vallahi Allah'ın işi belli olmaz ki. Çok tesadüfi görünen bir şey aslında titiz bir planın eseridir. Mesela yolda yürürken sarhoş bir sürücü size çarpabilir. Sigaranız yanıkken uyuyakalabilirsiniz. Ya daha geçenlerde bir müşterimiz, Allah korusun, bozuk bir asansör kabininin boşluğuna ayağa takılıp düşmüş. Ya sapasağlam insanlar bir anda nefesleri daralıp herkesin içinde pat diye düşüp ölebiliyorlar. Kalp krizi.
Arkadaşım şanslıdır çok. Çok kazadan kurtulmuşluğu vardır bugüne kadar.
Cengiz Bey, bu iş bana ailemden kaldı. Babamın dediği bir laf vardır. İnsan herkesle savaşıp kazanabilir. Azrail hariç. Çünkü görmediğin kazadan kurtulamazsın.
Madem o kadar iyisiniz ailecek Tarkan Bey, bu sözleşmeyi bana satmadan önce Azrail'in gücüne bir ikna edin beni.
Tamam o zaman Cengiz Bey. Arayacağım sizi.
Conta yakmış ha? Aha. Al. Ali abi.
He.
Ben Eyşan'la beraberim. Can'ı da alacağım yanıma. Babama gittim anlattım. Tabii ki olmaz dedi. Cengiz de rahat durmayacak şimdi. Öyle bir iş aldım ki başıma. Ne yapayım, gideyim babamlara bastırayım mı? Yoksa durayım bekleyeyim mi? Ha?
Senle tamirhanede konuşurduk hep. Sen hep bir şey söylerdin. Hınçlı mışlı ama iyi gelirdi. Söylesene bir şey ya eski günlerdeki gibi. Ali abi.
Ne? Hangi eski günler? O karının hayatını kararttığı günler mi? Hapislerde çürüdüğün günler mi? Neyin eski günü? Eskiyi. Eyşan diye diye biz eskidik lan.
Yavaş abi.
Olacak iş mi lan? Yine Eyşan'la. Olacak iş mi? Bir de gelmiş anlatıyorsun. Ben mi dinleyeceğim seni?
Dinlemez misin?
Dinlemem. Senin tarafında değilim ben bu sefer. Babanın tarafındayım.
Sen babamın tarafındasın. Sen. O adam vurup suçu bana atarken babamı hiç mi düşünmüyordun abi? Ha? Bok attığın Eyşan'la hayatımı karartırken hangi taraftaydın? Seni affederken hiç konuşmuyorduk biz bunları.
Daha ne istiyorsun lan affedeyim diye? Hı? Daha ne istiyorsun? Al Eyşan'ı o zaman.
İstemiyorum lan gitmek. Sevgilimi de geri istiyorum. Arkadaşımı da geri istiyorum. Ailemi de istiyorum. Benden ne çaldıysanız geri istiyorum ulan. Şimdi mi çekeceğim bana?
Ne yapayım lan, benden ne istiyorsun?
Yanımda olun ulan. Yanımda olun. Hayatımı geri almaya çalışıyorum Ali abi, her şeyi. Kolay mı sanıyorsun unutmak? Seni affetmek kolay mı oldu sanıyorsun? He? Ama on dört sene be abi. Yetmez mi? on dört sene. Artık kaldığım yerden devam edeceğim. Sen de benim yanımda olacaksın. Borcun lan yanımda olmak.
Benim sana borcum var ya, hayatımın sonuna dek köpek gibi ödeyeceğim. Yine yetmeyecek. Ama ben ölene dek ödeyeceğim. Borcum o benim. Borcum. Ama Eyşan dersen o karı benim borcum falan değil. O karı bizim belamız. O boku yediğimde dedim ki kendime alacağım teknemi, gideceğim bunlardan. Ama on dört sene, on dört sene Ömer. Ben de artık gideyim. Görmeyeyim Eyşan'ı, Cengiz'i. Alayım teknemi, karımı, çocuğumu, seni, gideyim. Bu da benim hakkım. Yolun sonunda düşmanlar değil, dostların keser hep yolunu. Artık her an bir kötülük olacak diye beklersin. İçinden bir his, en çok istediğin şeyin son anda elinden gideceğini fısıldar.
Cengiz Bey, bir adres vereceğim. Orada bekliyorum sizi.
Sebep?
E beni ikna et demediniz mi?
Bir sunum yapacağım size.
Ortopedik mi bu?
Tabii efendim. Hatta yeni çıkan teknoloji.
Ne yapıyorsun?
Denemeden almam.
Herkes bakıyor, kalk.
Gel buraya gel. Biz bakalım, size haber veririz.
Tamam efendim.
Nereden geliyor bu neşe? Bir dakika. Ne dediler? Kabul mü ettiler yoksa?
Babam da Ali de kapı dışarı etti beni. E haklılar.
Ne yapıyorsun ya? Şaka mı yapıyorsun?
Yo. Niye istesinler? Kimse istemez ki bizim beraber olmamızı.
Oyun mu oynuyorsun? Ne yapıyorsun?
Senle benden başka kimse anlayamaz aramızdakileri. Hiçbir zaman da anlayamayacaklar. Eyşan, anlamalarını falan istemiyorum zaten. Tek yapmaları gereken şey hatırlamak.
Neyi?
Beni, beni sevdiklerini. O kudurmuş Ali can dostum benim. Hatırlayacak. Bana arkasını dönen adam babam benim. Bana öldü diyen kadın annem. Hatırlayacaklar. Sonra ellerini açacaklar. İkimizi de kucaklayacaklar. Eminim. Eminim öyle olacak.
Nasıl unutmuşum ben Ömer'i ya? Umutlanmaktan hiç korkmaz. Nasıl unutmuşum? Senin yanındayken hayal kurabilirim. Ümit edebilirim. Korkmama gerek yok. Her şey güzel olacak.
Bu yatağı alalım.
Eyşan varken olmaz. Hı hı.
Yeni evlerini kuruyorlar. Mobilya mağazalarının en çok o tarafını beğeniyorum. Bir sürü yeni evli genç çift. Hayatlarının baharındalar. Her şeyin yolunda gideceğine inanıyorlar. Öyle değil mi? Ne ters gidebilir ki? Nasıl bir aksilik aniden karşılarına çıkabilir? İnsanların kafalarında hiçbir tasa yok, gelecek hayalleri kuruyorlar.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Ne bu şimdi, sosyal bilgiler dersi mi? Aptal mısın? Böyle mi ikna edeceğim beni?
Evet. Niye kızıyorsunuz ki? Bir şey anlatmaya çalışıyorum. Kime ne zaman ne olacağını bilemeyiz diyorum.
Manyak herif.
Yavaş arkadaşlar. Yavaş. Duvara dikkat. Duvara dikkat.
Abajurlar.
Bolca ama bu değil.
Evet. Baba koltuğu. Baba koltuğu isterim Eyşan. Belki bu tam değil ama baba koltuğu.
Masa.
Bir de bu masaya bakalım.
Eyşan!
Ambulans çağırın. Yardım edin.
Arıyorum ben, arıyorum ben, arıyorum.
Sami, Sevinç. Çabuk.
Iskaladın.
Sevinç Aracı, yirmi sekiz yaşında. Ater Mobilya'da tezgahtarlık yapıyor. sekiz yaşında bir kaza geçirmiş. Bacağında platin çiviler var. Rahat hareket edemiyor.
Güzel sunumdu. Alıyorum.